Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dört Ağustos iki bin yirmi dört Pazar gününün güncel hava durum bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında tüm hava durum bilgisini aktarmaya çalışalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Bölgemiz çoğunlukla güneşli, yer yer parçalı bulutlu, herhangi bir ihtimal yok. Marmara bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz sekiz derece. Ege bölgemizde iki ilimizin parçalı bulutlu, diğer illerimizin güneşli olduğunu görmekteyiz. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı kırk bir derece. Akdeniz bölgemiz iki ilimiz bunlar Mersin ve Hatay parçalı bulutlu, diğer illerimiz güneşli, herhangi bir ihtimal yok. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz sekiz derece. İç Anadolu bölgemiz yer yer güneşli, yer yerde parçalı bulutlu, yağış beklentisi yok. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz altı derece. Karadeniz bölgemiz ise tamamıyla güneşli olacak. Ekranda görebiliyorsunuz, herhangi bir yağış beklentisi yok. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda otuz dokuz derece. Doğu Anadolu bölgemiz çoğunlukla parçalı bulutlu, yer yer güneşli, özellikle Elazığ ve çevresinin güneş etkisi altında olduğunu görmekteyiz. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz yedi derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Ekranda görebiliyorsunuz, herhangi bir yağış ihtimali yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı kırk bir derece. Yani ülke genelinde herhangi bir ilimizde, bölgemizde bir yağış ihtimali yok. Tamamıyla e, ekranda görebileceğiniz üzere hava ya güneşli ya da e, parçalı bulutlu olacak. Bunun da bilgisini paylaşalım sizlerle. Şu şekilde de bilgilendirme sağlayalım. Ee, önümüzdeki süreçte e, şu şekilde e, söyleyelim. E, kendiniz e, havanın biraz daha soğuduğunu göreceksiniz. Çünkü Ağustos ayı geldi ve burada e, büyük ihtimalle e, birkaç güne kadar havanın yağışlı olduğunu söyleyebiliriz. Bu videomuzda dört Ağustos iki bin yirmi dört Pazar gününün yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.